Merhaba sevgili izleyenler. Bu bölümde Dikkat Köpek Var dizi ve film yapımcısı, aynı zamanda hayvan hakları savunucusu ve savaşçısı Nusret Toplar konuğum oldu.
Kediler, köpekler, hayvanlar. Alman mısın, Türk müsün? Hiç ayrım yapmıyorlar.
Beş cesur yürekli arkadaş.
Kendisiyle şu an komisyonda tartışılan hayvan hakları yasa tasarısının olası sonuçlarını, sokak canlarımızı korumak adına neler yapabileceğimizi, bu kabul edilemez yasa teklifini geri çekip daha insani çözümler üretmek konusunda yapılabilecekleri konuştuk. Sokaktaki Canlar programına hoş geldiniz. Şimdi bu yeni yasa tasarısı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Önce sizin düşüncelerinizi alalım.
Tabii ki aslında yeni bir yasa değil. Bazı hayvanseverler bunu karşı. Eski yasanın üzerinde maddelerini bazen değiştirecekler.
Hı hı.
Şimdi 17 maddeyi ben baştan sonuna kadar okudum. Şimdi çok sıkıntılı maddeler var. İşte ötenazi, kuduz şüphesi olsa bile uyutma konusunda. Bütün hayvanseverler bunu tabii ki kabul etmiyor.
Hı hı.
Birkaç tane iyi madde de var. Bunu da bilmemiz lazım. Mesela evcil hayvanı sokağa atan eskiden 5000 TL cezası 10 misli ceza verecekler. 50 bin 60 bin TL arasında.
Hı hı.
Ama biz tabii ki o kötü maddelere çok takıldık. Çünkü ötenazi hiçbir sebebin altında asla kabul edemeyiz. Başka maddelerde işte bütün köpekler toplanacak ama barınaklara koyulacakmış.
Hı hı.
Ama barınakların durumlarını, çoğu barınakların durumlarını biliyoruz diye sıkıntılı.
Peki biz hayvanseverler olarak bu sürece nasıl katkıda bulunabiliriz?
Tabii ki. Şimdi herkesin bildiği gibi 22 Temmuz Pazartesi ikinci komisyon toplantısı olacak.
Hı hı.
Gelebilen herkes Ankara'da meclis önüne gelecek zaten hayvanseverler. Biz hayvanseverler olarak da orada olan veyahut da olmayan zaten bunu sosyal medyada paylaşacağız gelişmelerden.
Hı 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 hı.
Bütün hayvanseverlerin yapabileceği şey bu. Ankara'da olan gelebilen gelsin. Gelemeyen sosyal medyada bizim paylaştığımızı daha çok paylaşsınlar. Kamuoyu baskı yapmamız çok önemli. Aynı anda Sayın Metin Külünk çok önemli bir açıklama yaptı. Sayın Metin Külünk'ü tanımayan AK Parti kuruculardan birisi.
Evet, açık. Hı hı.
AK Parti'den evvel de siyasetteydi ve çok katkısı var. Sonuçta AK Parti'nin kurucularından birisi biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'den geliyor. Çok önemli açıklama yaptı bu yasa bu şekilde çıkmasın diye. Çünkü altında bu hayvan yasası ve yavrularımızın kötü maddelerden hariç bambaşka bir kaos yaratmak isteyen yurt dışı kişiler de var diye. Kötü Türkiye sevmeyen, kaos yaratmak isteyen. Onun yüzden Sayın Metin Külünk'ün yaptığı o paylaşım açıklamaları bütün hayvanseverlere paylaşması lazım. Çünkü biz hayvansever olarak zaten AK Parti ikna etmek istiyoruz ya. Şimdi AK Parti'den birisi böyle bir açıklama yapması bizi çok mutlu etti.
Hı hı.
Çok düşündürdü bize. Belki şansımız daha var diye bizim tarafı kazansın diye. Kamuoyu baskı, paylaşımlar sosyal medyada ve Metin Külünk Bey'in o açıklamalarını da paylaşırsak bütün hayvansever büyük katkılar olur.
Peki Metin Külünk'ün bu paylaşımları veya bu söylemleri bize umut verir diyorsunuz. Peki ne kadar umutlanmalıyız? Yüzde kaç oranında? Biz iyi düşünmek istiyoruz ama sonuçta ilk komisyonda söylenenler, konuşulanlar pek iç açıcı değildi.
Ya öyle bir Evet ama birinci komisyondan sonra Sayın Metin Külünk bu açıklamalar yaptı. Dediğim gibi biz şu anda neye savaşıyoruz? Biz şu anda Cumhurbaşkanı ve AK Parti ve MHP milletvekilleri ikna etmek. Çünkü mecliste çoğunluğu Cumhur İttifakı'nda. Şimdi mesela muhalefetten bir siyasetçi bile açıklama yapmazsa hayır biz kesinlikle karşıyız diye yine de AK Parti ve MHP ikna etmesek bu yasa çıkacak bu şekilde muhtemelen. Ama biz şu anda AK Parti milletvekilleri ikna etmek istiyorsak aynı anda Metin Külünk, o milletvekillerinin çok çok daha uzun zamanda bir siyasetin içinde ve daha büyük söz sahibi AK Parti içinde. Onun paylaşımı yapırsak hiçten daha iyi. Tabii şimdi yasa kesin çıkmayacak, öyle bir şey yok da ama sonuçta Cumhurbaşkanı lehine de konuştu. Hangi konuda lehinde? Cumhurbaşkanı dedi böyle bu yasa çıkarsa AK Parti için sıkıntı olacak. Çünkü herkes hücum edecek, kaos yaratacak diye. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı ülkesinde kaos olmasını kesinlikle istemezdi ve hainlerin saldırına maruz kalmamak için belki Sayın Metin Külünk'ü dinleyip bu yasa konusunda olumlu şeyler olacak bizim için.
Peki sevgili izleyenler, ben de bir soru daha sormak istiyorum. Bu yasa çıkarsa, diyelim ki, düşünmek istemiyoruz ama çıkarsa bizi nasıl bir süreç bekliyor sizce? Neler olur? Kaos mu olur? Hayvanseverler çünkü bayağı bir biz şu an direnmeye hazırız. Tabii ki hükümete ve devlete karşı çıkmak hiçbirimiz istemeyiz ama süreç bizi öyle bir hale getiriyor. Çünkü canlar söz konusu.
Hı hı.
Hepimiz onlar çocuklarımız gibi seviyoruz biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Nasıl bir şey olur? Yani nasıl bir ortam oluşur sence?
Bu yasa bu maddelerle çıkarsa büyük sıkıntılar çıkar, yaşarız. Çünkü sonuçta biz o maddeler ne diyor? Evet, barınaklar, dernekler iyi seviye getir, barınaklar ve bakım evlerini veyahut da ormandaki yerlerini iyi seviye getirecekler.
Evet.
Ama şimdiden toplayacağız diyor. Şimdi biz bir insan inşaatlı olan bir binaya girmez. Onun binanın içinde bir evi olsa bile inşaat bitmesini bekler, ondan sonra girer.
Tabii.
Şimdi böyle bir sıkıntı var. Hükümet, belediyeler, her parti bu konuda sınıfta kaldı. Çünkü kısırlaştırma yapmadılar. Bu yasa daha evvel de çıktı. Bu yasa olan yasa zaten. Siz barınakta bakım evlerini iyi seviye getireceksiniz. Yapmadılar. Şimdi o görevini yapmayan belediye başkanları, belediyeler, hükümet, bütün partiler yapmadı diye radikal çözüm olarak bizim çocuklarımızı toplayıp ondan sonra aslında ölüm kampa sokma hakları yok.
O seviyeye geleceğine hiç inanmıyorum. Gelirse de hayvanseverler dünyanın en inatçı kitlesi. Biz bunu asla kabul etmeyiz. Zaten o toplamayı zaten hayvanseverler izin vermez. Onlar da o toplanan alana gidip karşı gelirler. Bu kaos Türkiye'mize bize yakışmaz. Çünkü bunu da söylemek istiyorum. Biz Türkiye olarak Filistin konusunda bütün dünya vicdan dersi verdik. Amerika, Avrupa, Almanya vermedi.
Evet.
Şimdi biz <laughs> Amerika'da, Almanya'da, Avrupa'daki o ötenazi konusunu biz örnek olarak alıp biz kendimiz kullanmak istiyoruz. Ya burada bir çelişki var. Vicdansız olan ülkeleri vicdan dersi veremeyen, şimdi biz bu konuda onlar mı örnek alıyoruz? Biz Türkiye olarak kendi örneğimizi yapalım. Ötenazisiz, öldürmeden bu konuyu çözeriz düşünüyorum diye. Buradan da Cumhurbaşkanı bu konuda vicdanlı olduğunu inanıyoruz. O konuda lütfen bir 180 derece değişiklik olsun.
Sevgili izleyenler, maalesef ülkemizde barınakların durumu ortada. Bunun için belediyelere önemli görevler düşüyor. Bu konuda belediyelerin aktif rol alması ve barınakların iyileştirilmesi, barınak olmayan yerlere de acil ve belirlenen standartlar doğrultusunda barınma alanları yapılması gerekiyor. Ama maalesef görevlerini yapmayan yine o belediyeler yüzünden bugün sokaktaki canlarımızın ölüm fermanları yasalaşmak üzere. Şimdi şu anda bile hali hazırda sırf Cumhurbaşkanımızın bu verdiği yasa tasarısı ve işte komisyondan geçecek mi geçmeyecek mi dediğimiz tasarı şu anda bayağı bir her yerde, ülkenin her yerinde vahşet dolu görüntülere yol açmaya başladı bile.
Evet.
Bununla ilgili ne söyleyeceksin? Yani bu da bir aslında alttan alttan hani siz bir yerden başlayın mesajı mıydı? Yoksa insanlar tabii bunu mu algılamak için hazır bekliyordu da zaten hani yasa bu yönde çıkacak gibi bir algı mı oluştu insanlarda?
Ya bana, pardon.
Yok, evet, dinliyorum.
Yasa daha çıkmadı. Siz aslında şu anda hiç toplayamazsınız. Bazıları bahane buluyor. İşte şu anda havalar çok sıcak değil ki o ormanda belki bir yangın çıkabilir diye şimdiden topluyoruz. Veyahut da kısırlaştırıp geri koyacağız diye. Biz bu konuda hiçbir belediye şu anda güvenmiyoruz. Çünkü çok kötü örnekler gördük. Şu anda yasa olarak da toplayamazsınız. Şu anda bu yasa çıkmadan evvel zaten eski yasa geçerliydi. Bu nedir? Yakala, kısırlaştır, yerine bırak diyor.
Hı hı.
Şimdi siz tabii tam bu süreçte birdenbire çok toplamaya başlayıp ve şey bahanesiyle kısırlaştıracağız, yerine koyacağız diye hayvanseverler buna inanmıyor.
Hı hı.
İspat da etmiyorsunuz.
Evet.
Biz artık sizi dinleyerek güvenimiz sarsıldı. Siz görsel olarak ispat etmeniz lazım. Bu iyi bakım evleri, barınaklar, başka diğer konularda da biz yasada yazıyor diye hemen inanacağız, öyle bir durumumuz yok. Çünkü daha belki yasada da yapmadınız. O yüzden biz artık görsel olarak görmek istiyoruz. O yüzden bu toplama konusunu ben kınıyorum. Toplama varsa haberler geliyor. Hayvanseverler bütün Türkiye'de var. Bu konuda siz yasa dışı şu anda işlemler yapıyorsunuz. Biz de bunu takip ediyoruz. Bu konuda da susmayacağız tabii ki.
Peki belediyelerin dışına çıkarsak şahsi olarak insanlar da katletmeye başladı.
Hı hı.
İşte önüne gelen silah alıyor, vuruyor, işte bıçaklıyor, hayvanları öldürüyorlar.
Hı hı. Şiddet etmiyoruz.
Şiddet eğilimi ve katliam var.
Hı hı.
Bununla ilgili nasıl bir önlem alınır veya hükümetin buna duyarsız mı kalması ya da duymuyorlar mı, görmüyorlar mı o kısmı bilmiyorum ama bilerek mi bu yapılıyor ya da bu bir an önce hani ortalıktan popülasyon azalsın bir şekilde insanlar da bunları yapsın diye mi bekleniyor? Hani bunların hükümet farkında diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi tabii ki Türkiye hükümeti, Türkiye Cumhurbaşkanı bu normal vatandaşlara bu talimatı vermez. Hadi siz bu bizim işimizi yapın diye.
Tabii ki.
Şimdi ama onlar biraz ya onlar biraz bir güven alıyorlar.
Ama bilir diye düşünüyorum yani.
Böyle zaten popülasyonu azaltmak istiyorlar. Biz zaten hayvan düşmanıyız. Bizim elimizden gelen olsun.
Hı hı.
Yasa konusunda evet hayvanlar kanun önünde artık mal değil can. Ama sen bir yavruyu 6 dakika katlederek öldürürsen, sen sadece 2,5 yıl alıp da şu anda 5 yıl otelde tatil yapabiliyorsan, İbrahim Keloğlan'dan konuşuyoruz.
Hı hı.
Eros yavrumuzu katleden veyahut da Fatih Öztürk şu anda dükkanda hala çalışıyor.
Hı
Onlarca kedi katletti. Mahkemesi devam ediyor ama şu anda serbest. Siz tabii ki böyle bir vakaları hayvanseverlerine sunup da güya güzel bir cezalar çıkıyor hayvan katillerine çıkmıyor. İnfaz konusunda sıkıntı var. Belki kanun olarak güzel ceza, işte 4 yıl asla değil. Keşke 40 yıl olsa. Ama infaz konusunda hiçbir şey başaramıyorsak ve aynı anda hayvan düşmanları kendi artık kendini Süpermen zannedip de dışarı gidip istediğini yapabiliyorsa, o bir özgüveni varsa demek ki hükümetten, belediyelerin ters mesaj geliyor.
hı. Evet.
Çünkü bakın bir kedi de katletse bile hapis yatmıyorsun diye. 2,5 yıl, 5 yıl tatilde çalışıyor şu anda. Bütün bilgilerimiz var İbrahim Keloğlan konusunda. Onun yüzden işte yasada ucu açık açıklamalar var diye hayvanseverler korkuyor aslında. Net bir şeyler söylese biz de o net ona göre cevap veririz. O yüzden çok yanlışlar yapıyor. Bu yasa komple değişmesi lazım hele o kötü maddeler ve net olunması lazım. Biz de onun üzerine konuşup iki tarafta kazanması. Çünkü ben anneler, babalar çocuklarını kaybeden, işte köpekler saldırdı ve onlar da anlıyorum. Onlar da can. Biz şu anda insan düşmanı değiliz.
Tabii ki. Tabii.
Ama bizden o tarafa doğru anlayış göstermemizi bekliyorsa herkes, onlar da bizi anlayış göstermemiz lazım. 6 dakika biz orada videoyu görüyoruz, Eros nasıl katlediliyor diye. Biz orada yardım edemek, içimiz yanıyor. Adam şu anda serbest, 5 yıl tatil otellerde tatil yapıyor. Onun yüzden çok ağır ceza bekliyoruz. Bir cana zarar veren kim olursa olsun ağır ceza hak ediyor.
Nusret Bey'in dediği gibi bizler taraf değiliz, sadece insanız. Tüm dünyaya vicdan dersi verirken şu anki sokak canlarını öldürme yasası teklifiyle büyük bir yanlışın eşiğinde olduğumuzun farkına varmalıyız. Bir karar verelim. Biz millet olarak vicdanlı ve sağduyulu bir millet miyiz? Yoksa mazluma zulmeden birer cani miyiz?
Her şeyi konuştuk aslında. Söylemek istediğimi söyledim. Şimdi Ankara'da ikinci komisyona ne çıkacak? Ertelenecek mi? İnşallah ertelenir her şey işte. Ekim'in başında yaz saatinden meclis yaz saatine girecek 1 Ağustos'ta. Aksilik olmazsa 1 Ekim'de yeni açılıyor meclis. Ben bunu buna benzetiyorum. Bizim yavrularımız şu anda mahkemenin önünde suçsuz. Biz hayvansever onların avukatlığını yapıyoruz. Avukat olarak bizim görevimiz zaman kazanmak. Onun yüzden meclis tatili girip zaman kazanırsak bu süreçte yavrular daha savunmak için, daha çok kamuoyu baskı yapmak için bu ilk adım olarak başarılı olur. Ama bizim ne hedefimiz var diye belli. Bu yasa bu madde altında çıkmaması lazım.
Olması lazım. Evet, teşekkür ediyoruz Nusret Toplar'a bizle birlikte olduğu için. Ben buradan son bir şey de söylemek istiyorum aslında. Yani senin şahsen direkt Cumhurbaşkanımız karşındaymış gibi bir mesaj vermeni istiyorum. Ya da bir istek, öneri.
Tabii. Cumhurbaşkanı'ndan bunu isterim. Bana göre bu yasa gerektiği gibi kalite altında hazırlanmadı. O maddeler yurt dışındaki o ülkelerin örnek gösterdiğimiz, onun yüzden bu bazı maddelerin sunulduğu bize yakışmıyor Türkiye olarak. Bize ötenazi yakışmaz. Biz Filistin konusunda nasıl bütün dünya vicdan dersi verdiysek hayvan hakları konusunda veririz. İki taraf kazansın. Hayvanlardan korkanı da anlıyoruz, hayvan seveni de anlıyoruz. İki taraf da kazanacak şekilde maddeler çıksın. Aynı anda şu anda bu konu kavgayla değil, beraber konuşmakla halledilir. Onun yüzden hükümet ve hayvanseven arasında seve seve arabuluculuğu yaparım. Çünkü benim siyasetle bir aram yok. Ben bir taraf tutmuyorum. Ben sadece vicdanlı bir insanım ve hayvan haklarını, masum hakkını savunuyorum diye o konuda o ara buluculuğu seve seve yaparım. Kesinlikle bütün hayvanseverler o ötenazi maddeyi kesinlikle kabul etmiyoruz. Çünkü hiçbir canımız ötenazi aslında idam cezası hak etmiyor. Maalesef siyasetçiler, hükümet olsun, belediyeler olsun son senelerde evi devini yapmadı diye kısırlaştırma konusunu gerçekleştirmediler diye ve aynı anda barınaklarını bakım evde iyi seviye getirmedi diye şimdi radikal çözüm olarak ötenaziyi bazı yavrularda kabul etmeyiz. Bizim korkumuz çok dediklerinden çok daha çok yavrulara ötenazi yapacaklar diye. Onun yüzden bu maddeyi kesinlikle kabul etmiyoruz.
Sevgili izleyenler, gelişmelerle sizlerle olacağım. Şimdilik hoşça kalın.